Değerli köylerimiz ve programımıza gelen değerli arkadaşlar, bugün Turuş Köyü anılarını paylaşmak üzere böyle bir program hazırladık TURUŞ-DER olarak. Bundan sonra programı düzenli bir şekilde devam edecek. Programımızın bugün iki tane konuğumuz var. Konuğumuz bir Ali Ünal, diğeri de Mahmut Tekin'di. Duyurularda biz bunu paylaşmıştık. Mahmut Tekin'in son anda elde olmayan şartlardan dolayı bazı olumsuzluklar gelişti. Bugün Mahmut Tekin bizim aramızda olmayacak. Önümüzdeki dönemlerde Mahmut Tekin tekrar bizim programa gelecek ama bugün program sadece Ali Kirve'de olacak. Ali Kirve de bize bugün işte kılam söyleyecek ve Turuş'la ilgili küçük anekdotlar, küçük hikayeler toplum arasında bizim sürekli konuştuğumuz, dönem dönem şaka niyetiyle kendi aramızda paylaştığımız büyüklerimize, atalarımıza ait canlı olan hikayeleri bizimle paylaşacak. Ama asıl programın seyri daha çok kılam tarzı şey olacak. Ali Kirve'miz bize söyleyecek. Bugün bizi bir duygu yoğunluğun içine sürükleyecek. Ve bu programımız düzenli bir şekilde devam edecek. Bugün bu programımız Kirvem'le olacak ve bundan sonraki programımız 2 haftada bir böyle düzenli programlarımız olacak. Ve bu programları da sunucusu ve yürütücüsü de Ali Kirve'miz olacak. Ondan dolayı Turuş anıları programını düzenli bir şekilde takip etmenizi öneririm. Yani eminim ki bu program bugün çok güzel geçecek. Ben sözü çok uzatmadan Kirvem'e vereceğim. Kirvem tamamen programı yönetecek. İyi seyirler, iyi dinlemeler diliyorum sizlere.
Eyvallah, teşekkür ederim. Diline yüreğine sağlık. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bu akşam size bile güzelce böyle birkaç tane uzun hava söyleyeceğim. Bizim Turuş Köyün Derneği'ne. İleriki zamanlarında inşallah böyle daha canlı yapmak için, daha da böyle neşeli günler şey için yapmak için böyle güzel sanatçıları 2 haftada bir böyle sanatçı arkadaşları, dostları buraya getirip de böyle güzel bir program yaparız her zaman inşallah. Ama sizin gibi dostlara da sağ olsun ki böyle güzel bile bir dernek açmışlar köyün adına. Gerçekten çok güzel bir şey. Her şey için teşekkür ederim. Buradan bir 200'ün havaya başlayalım. Bütün dostlara, buradaki dostlara armağan olsun.
Derdimi dert ki geran oy, ezerim, ezerim. Derdimi dert ki geran oy, ezerim, ezerim. Lona ilaca ne dermana ezerim, ezerim, ezerim ben agermoyoy. Bese felek besem güne lal derdaran atmadın ey. Digerime o çaratını oy, ezerim ben agermoyoy. Bese felek besem güne güne oy, lal derdaran atmadın oy. Digerime o çaratını oy, ezerim ben agermoyoy. Dert kuleme buna pıroy, radı kevem bu serkevroy, la beseke kalbime kevalın froy. Ezerim, ezerim, ezerim ben agermoyoy. Bese felek besem güney, lal derdaran atmadın ey. Digerime o çaratını oy, ezerim ben agermoyoy. Bese felek besem güne güne oy, lal derdaran atmadın oy. Digerime o çaratını oy, ezerim ben agermoyoy. Ekinci verim kuday, renavane loarım piday, lokaka buna oncağa al dest halke day. Ezerim, ezerim, ezerim ben agermoyoy. Bese felek besem güney, Lal derdara anlatmadın ey, digerime o çaratını oy, ezerim ve nagerim oy oy. Bese felek besem güne güne oy, lal derdara anlatmadın oy, digerime o çaratını oy, ezerim ve nagerim oy oy. Söyledim uzun hava, Turuşköy'ün muhtarına Şevket Kürem'e armağan olsun. Bütün Türüş halkına armağan olsun. Hepsini yüreğinden severim, yüreğinden öpüyorum. Eyvallah.
Turan Yılmaz'ın selamları var herkese.
Çok teşekkür ederim. Herkese selam olsun. Buradaki tüm dostlara, izleyen arkadaşlara, böyle sayfaya giren bütün dostlara armağan olsun. Sağ olun.
Ki ve yüksek bir izleme var şu an. Şu an 60 kişi bizi izliyor. Herkesin çok çok selamı var.
Herkesin yüreğini öpüyorum. Herkese burada sevgi selamlar olsun. Okumadığım için kendim arkadaş böyle bana yönünü gösteriyor ama ben yine de burada göremediğim için herkese selam ediyorum, sevgilerimi sunuyorum. Bütün söylediğim uzun havalar herkese armağan olsun.
Ki ve burada tekrar şeyi paylaşabiliriz. İzleyicilerimiz Mahmut sonradan girenler duyuru ilk girişte biz duyuru yapmıştık. Mahmut Tekin bugün aramızda olmayacak arkadaşlar. Son dakika evde olmayan olumsuz şartlardan dolayı Mahmut Tekin bugün aramızda olmadı. İlerleyen haftalarda aramızda olacaktır.
Mahmut Tekin,
Ondan dolayı kusura bakmayın. Bugün Ali Kirvemiz zaten programın sunucusu, yöneticisi. Bundan sonraki programları o hazırlayıp ve yönetecek. Evet.
Mahmut Tekin burada selam gönderiyorum kendine. Mahmut Tekin biraz bu konularda acemi olduğu için geri çekilmeye başladı ama en sonunda onu getireceğim buraya. En sonunda yanıma getireceğim onu. Sıkıntı yok onda. Bir uzun hava daha söyleyelim. Çıma felegal muhadike Çıkaz dedik mal bunda xeradıke Çıma ve felegal muhadike Çıkaz dedik mal bunda xeradıke Büyüne bana büyü sucemi çuy Çırdık maşası kırık dideki leke Büyüne bana büyü sucemi çuy Çırdık maşası kırık dideki leke Lülan zaman zaman Valla güne biçen zaman Lülan zaman zaman Valla güne biçen zaman Ez ketime gula derdi kulana vay Nekom dereme bitane mama vay Ez ketime gula derdi kulana vay Nekom dereme bitane mama vay Gule müfte çekirin felege Ez kuda derim lümü ki fakir Gule müfte çekirin felege Ez kuda derim lümü ki fakir Bibine bana bibine sucem çuy Çirdik maşozi kırı dideke leke Bibine bana bibine sucem çuy Çirdik maşozi kırı dideke leke Lülan zaman zaman Valla güne biçen zaman Lala zaman zaman Vallahi günem çiyen zaman Az ketime kula derdi kulana Nikom derime butane mama Az ketime kula derdi kulana Nikom derime butane mama. Eyvallah.
Diline yüreğine sağlık.
Eyvallah, sağ olasın.
İstanbul'dan Mehmet Erol'un selamları var. Herkese selamları var.
Selam olsun. Sağ olasın.
Bir de bu parça bizim dernek başkanımız Salih Yıldırım'a gelsin.
Armağan olsun. Teşekkür ederim.
Çünkü Salih Başkanımızın dernek kuruluşunda çok büyük emekleri var.
Eyvallah.
Çok büyük bir özveriyle çalıştı.
Emekleri içinden çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Sağ olsun. Vallahi.
Evet, Turuş'la ilgili bir şeyler paylaşmak ister misin?
<coughs> Bir
Konuşmak ister misin?
Furkan.
Turuş'la ilgili.
Nasıl? Turuş'la ilgili şu an bir şey diyemeyelim. Nasıl diyemeyelim?
Ama şunu paylaşabiliriz.
Şu
Yani kendi köyümüzü güzelleştirmek için birlik beraberlik içinde elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz.
an zaten bizim Turuş Köyü genelde o da şu an ikinci bir Adıyaman'dır. Çevreye göre. Biliyor musun? Turuş Köyü büyük köy olduğu için, bütün çevre üzerinde olduğu için gerçekten bayağı gelişme, bayağı çevresi var. Hele bir de şu anda bu derneği yaptığınızdan beri böyle gerçekten çok anıları oldu, çok güzel şeyleri oldu. Yani tanıtımını oldu. Gerçekten bayağı Turuş Köyü bayağı yükseldi yani. Hepinize teşekkür ederim. Gerçekten güzel bir şey yaptınız. Turuş Köyü'ne ilgili güzel bir şey. Bu arada şu an bir şey Turuş Köyü'nün adına diye bir şey söylemeyelim. İleriki zamanda böyle güzel böyle öyle bir şey yaparsak, program yaparsak, böyle sanatçı arkadaşları, dostları getirirsek buraya, böyle güzel, böyle hem Turuş Köyü'nde anlatırız, hem güzel böyle eski anlarımızdan, şeylerimizden güzel de anlatırız. Her şey böyle çok güzel bir şey olacak. Yine de bir uzun havaya girelim. Aslında buraya ben unuttum ki söyleyeyim. Ali Güler'i getirecektim.
Biz onu şey yapalım. Ya burada herkesi çağırmışız bu.
Ben Ali Güler'i getirecektim. Ali Güler'in de güzel böyle bir güzel uzun havaları var, böyle güzel sesi var. Ali Güler de güzel söyler. Ben kendisini de severim. Burada selam olsun kendine. Akşam sen biraz önce öğlen saatlerinde beni ararken söylerken Mahmut gelmeyecek diye ben aslında Ali Güler'i düşündüm. Dedim hele bu akşam kendimiz kendi aramızda böyle bir şey yapak. İleriki zamanında şey yaparız.
Aynen. Bu bizim ilk program. Ondan dolayı değerli izleyiciler ve programımıza katılan arkadaşlar, bu bir belki acemilik ilk programımız, eksiklerimiz olabilir.
Evet.
Kervan yolda dizilir misali biz yolda eksiklerimizi göre göre bazı şeyleri düzelteceğiz. İleriki günlerde Ali Kirvemiz zaten kendi programı düzenli bir hale getireceğiz onu.
Aynen, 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 aynen. Çok güzel bir şey yapacağız.
Daha profesyonel bir şekilde umarım yaparız.
Böyle köyü
Adıyaman merkeze ve köyde oturan arkadaşlar ekran başta bizi izleyeceklerine biz derneğimize bekleriz. Peki derneğimizde canlı olarak gelip ortama dahil olabilirler. Öyle.
böyle öyle bir şey yaparsak, öyle bir şey yaparsam şayet böyle arkadaşlara mesela her zaman böyle Türk köyün halkına böyle bütün dostlara böyle bir program böyle bir güzel bir şey yaparsam burası yetmez.
Sıradaki parça
İnan ki burası dolar.
biz ondan sayı alırız.
İnan ki burası dolar yani böyle çok değerli arkadaşlar, değerli sanatçılar, böyle güzel yüreğini sevdiğim insanlar, böyle değişik değişik arkadaşları, sanatçıları çağırırım. Yani beni kırmazlar, sağ olsun varsınlar. Buradan herkesin yüreğini öpüyorum. Herkes gelir. Ama burası gelen insanlardan, böyle sanatçılardan, şeylerden, buradan arkadaşlardan burası dardır. Bura yetmez yani. Dolar burası.
Şu an bizi Almanya'da da izleyenler var ki ve Mehmet Mutlu şu an Almanya'da bizi izliyor. Bolu'da Turan Yılmaz, Tro selamları var.
Tüm Almanya'daki tüm dostlara, tüm gurbetçi arkadaşlara burada selamlar olsun.
O zaman senin bu parça gurbetçilere gelsin ki.
Gurbetçilere gelsin.
Tamam.
Narve vala, narve vala, lele ömrüm khare, narve vala, narve vala, narve vala, lele serim khare, narve vala, Gole adil beri bana geryam xelke min iki bortuna cevap olo Uyda norma molo norma molo Ömrüm khore norma molo Serim khore norma molo Golem götür bana beni terday Xildinim xabe serdavay Golem götür bana beni terday Mindale dinem xabe serdavay Golem go basa kalın nabi dilava kişi mekevay Lilem go bala içeri ali gibi kolo gece derday Uyda norma molo norma moloy Ömrüm khore norma moloy Serim khore norma moloy Golam go gundi mava gundeki geray Golam go gundi turuşeva gunde geray Golam go avran ki çiçek raviye kader azminay Golam go masa kalan novi dinava kece meken Golam go ciran kerel bocirinay Uyda norma molo norma moloy Serim khore norma moloy Golem go maca ketab go tazil tahaz dike Golem go azad دشت آدی مانه به قربانا لریات کمای گلم گو برگونه خواب داوی دا بامد منی سوند خاری از سونگ پیسانی گورک لتک مای اوی دا نورم مالو نورم مالو عمری مخوره نورم مالو سری مخوره نورم مالو نورم مالو نورم مالو عمري مخاره نورم مالو وای ويدا نورم مالو نورم Olay canım khare normam olay, ömrüm khare normam olay. Vallahi kata dev hükmet devdi salay normam. Eyvallah. Şu anın reklam yok mu abi?
Yüreğine sağlık.
Eyvallah. Allah razı olsun.
Aynen.
Bir 5 dakika mola verelim.
Aynen.
Eyvallah.
Mola verip tekrar devam edeceğiz arkadaşlar.
Eyvallah. Allah